Sen Halime olmalısın. Seninle tanışmayı çok istedim.
Peki <laughs> neden ki?
Niye? Tanışmayalım mı?
Hayır hayır, öyle demek istemedim. Hem ben de sizinle tanışmayı çok istiyordum. Sizden duyunca <laughs> biraz şaşırdım doğrusu.
Efendim, burada bir doğum günü partisi göremiyorum.
Eğer bir parti yoksa nasıl göreceksin?
Nasıl yani?
Yani şöyle. Zoya Ujala her gün bizim eve gelsin dedi. Ben de Ujala'ya her gün gel dedim ama dinlemedi. Bu yüzden biz de planı değiştirdik. Ve bu planı yaptık. Ama hiç endişelenmeyin. Umarım memnun kalırsınız.
Bak sorun şu ki sen artık bekarsın. Geri kalan ömrünü yengenin evinde mi geçireceksin? Öldüğümde ne olacak peki?
Abla, neler söylüyorsun? Allah benim ömrümü sana versin.
Bak buna ihtiyacım yok. Sen mutlu ol yeter. Kendi evin olmasını istiyorum. Orada çocuklarınla birlikte mutlu bir hayat sürmeni istiyorum. Bundan sonraki hayatında her şeye sahip olmalısın bir tane. Bak Ujala, eğer seni oğluna uygun görmüşse bu çok iyi bir şey, inan bana. Ayrıca onlar eğitimli ve çok zenginler. Küçük bir çocukları var ve o da seni çok seviyor. Ve bence bu iyi bir teklif. Ama yine de bu kez seni asla zorlamayacağım. Eğer gönlünde başkası varsa bunu benimle paylaşabilirsin.
Neden buraya geldiğini sorabilir miyim? Bağımız ne?
İnsanlık adına. Bu yüzden geldim.
Sana kaç kere meselelerimden uzak durmanı söyledim. Neden sürekli benim yüzümden başını belaya sokuyorsun? Süheyb, bak şu an sana yalvarıyorum. Lütfen artık hayatımdan uzaklaş.
Ujala, hayatından uzaklaşacağım.
कभी दिल जला दिया।
कभी ये दिल बुझा दिया। हो
Sen çıkınca ben bir daha yüzümü göstermeyeceğim. Ujala, çok çaresiz hissediyorum. Seninle konuşmak bana iyi geliyor.
दिल बुझा दिया। जहाँ वो आशना लगे वही वो घर सा लगे, जहाँ वो चैन सा लगे वही वो ज़ख्म सा लगे। ज़िंदगी
Bayan Ujala, Bayan Şavar sizi çağırdı.
Lütfen ona söyle, ben aradan sonra gideceğim.
लम्हे जो बीते थे जाने क्यों ठहरे नहीं, अब वो तन्हा मुझे
Siz Ujala'ya iyi bakın. Şu an travma geçiriyor olmalı.
जाने क्यों ठहरे नहीं, अब वो तन्हा मुझे जीने देते नहीं।
O sizin sayenizde çabuk toparlanacaktır.
क्यों जीना पड़ा मुझको, गम जो ज़हरीला था क्यों पीना पड़ा मुझको। ज़िंदगी नहीं कोई ज़िंदगी, कभी दिल जला दिया कभी दिल बुझा दिया।
Ne oldu Ujala? Uzun zamandır yüzünü görmüyorum. Çalışırken de mutlu değilsin. Yoksa bizim teklifimiz yüzünden mi üzgünsün?
Hayır efendim, o yüzden değil. Aslında ben sizden utanıyorum.
Ve bu yüzden konuşacak cesareti bulamadım.
Utanıyor musun? İyi de neden?
Beni oğlunuza layık gördünüz. Bu benim için gurur verici. Çok iyi şeyler söylediniz. Ama ben karşılığında sizi mutlu edemem. Ablam söylemiş olmalı, ben bir daha evlenmek istemiyorum. Bu evlilik işini hayatımdan çıkardım.
Ujala, duygularını anlayabiliyorum. Ve Halime bana senin erkeklere güvenmediğini söyledi. Kimseye şans vermek istemiyormuşsun. Ama her zaman üzülecek değilsin.
Sırf erkeklere değil. Artık hiçbir insana güvenmiyorum.
Ujala, böyle düşünme. Bak kızım, bazı insanlara güvenmen gerekir. Maşallah güzelsin, gençsin. Önünde kocaman bir hayat var. Tek başına nasıl yaşayacaksın?
Ben tek yaşamaya alıştım. Çocukluğumdan beri tekim. Ablamdan başka hiç kimsem yok.
Güçlü ol. Zaten çok cesur bir kızsın. Genç yaşta çok zor şeyler yaşamışsın. Yaşadıklarını herkes kaldıramaz. Ama Ujala, hayata sırtını dönmemelisin. Bak, ben Halime'ye de sen bu evliliğe razı olana kadar seni bekleyeceğimizi söyledim. Geçmişte yaşadıklarından dolayı şimdi bir karar vermek senin için çok zordur.
Ama endişelenme. Sakince düşün. Senin cevabını bekleyeceğim. Sonra bana haber verirsin canım.
Efendim, üzgünüm ama vereceğim cevap değişmeyecek. Gerçekten. Ben derse gitmeliyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.